Dünya yıldızlarının saç modellerini müşterileri için yeniden tasarladı ve dünyanın en iyi berberleri arasına girdi. Manisa'nın Akhisar ilçesinden dünyaya açılan Ferdi Deren uluslararası birçok yarışmada birincilik elde etti.
Bu işin inceliği önce mesleğini sevmektir. Biz de mesleğimizi severek yapıyoruz.
Berber Ferdi Deren başarısının sırrını böyle ifade ediyor. Manisa'nın Akhisar ilçesinde 11 yaşında başladığı berberlikte dünyanın en iyileri arasına girmeyi başardı. Dünya Kuaförler Konfederasyonu'nun düzenlediği yarışmalarda birinciliğe kadar yükseldi.
Dünya trendlerini, dünya modasını takip ediyoruz. Ünlü modacıları takip ediyoruz. Ona bağlı biz de kendimizi ona göre güncelliyoruz.
Deren, ünlülerin saç modellerini kendi ilçesindeki gençlere uyguluyor.
İletişim araçlarını kullanarak dünyayı yakından takip ediyor. Dünya yıldızlarının modellerini, stillerini bulup Akhisarlı gençlere uyguluyor.
Ön kesimini yaparız. Daha sonrasında bu saç modeline ulaşır.
Bana yakışacağını tahmin ettim. Aynısını yapmaya karar verdim. Ferdi arkadaşımızla beraber inşallah.
Size önerdiler. Siz baktınız telefondan.
Evet, Engin Bey ilk defa geldi. Biz de Engin Bey'le şimdi daha yeni tanıştık. Saç modeli zaten saça uygun buna. Sadece birazcık daha uzaması lazım.
Güler yüzü başta olmak üzere hizmeti, sakal tıraşındaki rahatlığı, makas hareketlerindeki, saç kesimindeki hareketleri bize güven veriyor.